Nasıl? İyi değil mi?
Öküz etine bakmayın.
Şu cihazı bir kapat aç abi. Bak bu tarafta yukarıda bak power var. Kapat onu. Bas. Tamam aç şimdi. Tamam ışıkları geldi.
İnternet de geldi monitöre.
Geldi. Kaptanım.
Hı. Sana bakıyorum.
Evet. Bu sizin kameranız biliyorsunuz zaten.
Tamam. Yani konuşmam gerektiğinde oraya dönüyorum.
İnsanlara bir şey söyleyecek olduğunuzda, hitap etmek istediğinizde buna.
Evet, düz bakacağım.
Evet.
Sen diyeceğim,
<laughs>
Ama bana işaret ediyor. Ama ben varım orada.
Bunun kumandası.
Sana mı geldi?
ben varım diyor.
Televizyonu
Burada burada.
Tamam, monitörün görüntüsü abi.
Kameranın ucunda cücü var. Görüyorum.
<laughs> Buradan bakınca öbür tarafı görüyorsun.
Ya
Evet, cücüyü görüyorum.
Rahatsız mı?
Canım cücü, vallahi nasıl özlüyorum ikinizi de ya.
Şey karşı. Kavga ederler arkadaşlar.
Allah çarpsın bak, Allah çarpsın demem hayatta ya.
Biz de seni özlüyoruz. Kaptanım biz de sizi özlüyoruz.
Hayatta demem.
O yüzden geliyoruz zaten.
Allah razı olsun vallahi. Aa ne güzel. Bak çok yakışıklı oldum.
Saat kaç?
Ben yakışıklı oldum bugün.
19.19. Hayır.